Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori F C'si. Bugün Genshin Impact oynayacağız. Bu oyunla ilgili birkaç tane çekincem var açıkçası. Şimdi oyun aslında güzel. Bu oyunu çok fazla görmeyeceğim aslında. Neden? Şimdi bu oyunda şey gibi aynı. E, Albion gibi diyeyim ya da e, New World gibi diyemem. Albion gibi. Belirli bir kitleye hitap ediyor. Kitlesine de bence güzel hitap ediyor. Dolayısıyla e, oyun hakkında olumsuz bir yorum yapmak istemiyorum. Ha, benim için olumsuz. O ayrı bir mesele. Ama e, o kadar da olumsuz bir oyun değil bence. Bu arada oyunun sesini biraz kısacağım. Neden derseniz. Şimdi bir, e, ben bu tarz anime oyunlarını sevmiyorum. Sebeplerinden bir tanesi inanılmaz fazla bana pedofili vibe'ı veriyor. Ve bu beni çok itici yapıyor yani. Bayağı ba-, bana, beni itiyor yani. Ee, yani bir tek bu şekilde hisseden ben miyim bilmiyorum. Ama e, böyle hissediyorum. Yani mesela şu karaktere nereye gitti lan o? O deminki dayı oğluna baktığımızda mesela minimap'ten şeye gidelim. Ta gösterdiği yere. İnanılmaz bir pedofili vibe alıyorum anime oyunlarında. Çok fazla böyle e, k-, kadın gibi gözüken ama e, çocuk olan karakterler. Mesela şunun gibi, gördüğünüz gibi dayı oğlu burada.
The path ends here.
Bu tip şeyler.
Guess we'll just have to climb.
Ya da mesela oyunun güzel bir sinematikle başladı oyuna.
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
Bu güzel sinematikte ama mesela bakıyorsun Tanrı var ya, Tanrı'yla V S atıyoruz.
Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the seven!
Tanrı'yla attığımız V S'de Tanrı böyle kadın, anime kızı bir kadın. Yani nasıl bir tanrı?
Which of the seven are you looking for exactly?
Bana çok şey gelmiyor açıkçası. Ee, yani anladınız. İşte J R P G oyun işte. Ha ama tabii bunlar benim için kişisel zevk meselesi. Bence onun dışında oyunun e, fizik motoru falan güzel. Grafikler yani işte aynı Japon R P G'sine uygun bir e, şeye sahip. Yapıya sahip. Oyun inanılmaz gacha bir oyun. Onu biliyorum, söyleyebilirim. Günili. Kullan bakalım. Tamam, kullan. Ee, Gacha'nın ne olduğunu merak ediyorsanız internetten bakın. Kutu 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 aç kutu aç kutu aç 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 ve hani kaybetme e, korkusuyla falan da birleştirebiliriz bunları. Kaybetme şeysi de var. E, aa ya bu giderse işte karakter, bir karakter geliyor kutuya, hadi o karakter gitmeden alalım falan bilmem ne gibi e, şeyler, e, fo-, fonksiyonlar da var oyunda. Hoş değil. E, ben o tarz oyunları genelde dediğim gibi sevmiyorum. Ama onun dışına bakarsanız eğer hani anime oyunlarıyla bir derdiniz, J R P G'lerle bir derdiniz yoksa E, oyunun fizik motoru güzel.
That's a statue of the seven!
Hikayesi güzel. Sizi e, eşek Knight Silk Road Rise gibi al oyna diye bir dünyanın içine atmıyor. Güzel bir sinematikle karşılıyor sizi ve şu an bu rehber hani gösteriyor bizi, elimizden tutuyor diyelim. Bir yere kadar tutorial oynatacak bize. Onun dışında hani e, şeysi, aksiyon kısmı falan da e, kötü durmuyor. Ama dediğim gibi grafikleri biraz kötü.
There are a few of these statues scattered across the land to show among the seven gods.
O da hani Overwatch tarzı grafik diyeceğim buna.
This god controls the wind.
Biz çünkü onunla tanıştık bu tarzı grafiğe.
Paimon's not sure what. Paimon will take you to the.
Çizgi film grafikleri diyelim. Ve böyle bir oyun. Ee, bu oyunun ama en büyük artılarından bir tanesi mesela mobilde falan oynanabilebilmesi.
As we all know, poetry and language flow like the wind.
E, konsolda da var bildiğim kadarıyla. Mesela konsolda bu oyun bayağı sarabilir açıkçası. Yani e, götünüzü yayıp koltukta yatarken kontrolörle oynamalık. Hani benim kontrolörle oynandığını bildiğim e, tek M M O olabilir. Bir Path of Exile'lı oynanabiliyor biliyorum. Bir Warframe'e geldi ama bunlar M M O sayılır mı ondan emin değilim.
There'll definitely be someone there who knows about your sister.
Ama hani tam olarak M M O R P G olarak kontrolörle oynandığını bildiğim bir bu var.
At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story.
Bir de galiba Black Desert da var. Tam emin değilim.
You never know unless you try. So let's hop to it.
Şimdi birazcık oynayalım. Biraz combat sistemini göstereyim. Biraz şeyi göstereyim. Ee, oyun yani tatlı duruyor. Ama dediğim gibi benim herhalde deli bir manyak olmamdan mı kaynaklı bilmiyorum. Anime oyunları bana dediğim gibi bu çok fazla pedofili vibe'ı veriyor karakterler. Ondan dolayı. Hani bunu burada şey olarak da söylemiyorum. Şimdi biraz hassas bir konu <laughs> olduğu için kelimeleri dikkatli seçmem lazım. Hani ufak karakter var diye demiyorum bunu.
You can swim right over.
Hani oyunda cüce var falan. Hayır yani mesela G W'de de Asura var. Ama hani hiç siz şey gördünüz mü mesela Asura'ların böyle mesela Asura'lar böyle ugly bir şey bir de. Hani böyle çirkinler, anlatabiliyor muyum? Hiç Asura'ların şey olduğunu gördünüz mü mesela böyle makyajlı, böyle kız çocuğuna benzeyen bir tiplemesi falan olduğunu gördünüz mü Asura'nın mesela? Dikkat etmişler yani Avrupalı yapımcılar bunu yaparken. Ama burada hani Japon kültüründen mi kaynaklı, neyden kaynaklı bilmiyorum. Ee, böyle bir şey söz konusu. O yüzden beni inanılmaz itiyor konuşmalar, şeyler. Ee, bilmiyorum. Böyle düşünüyorum ben. Ee, sizin bakalım. Çünkü mesela bir oyunda inanılmaz motion sickness yaşadığımı ve bana mı özgü olup olmadığını sorduğumda yorumlardan bir arkadaş ben de aynı, aynı şeyi yaşadım demişti. Acaba hani bu tarz Japon R P G oyunları hakkında benim mi bir tek düşüncem böyle, yoksa gerçekten uzak doğulular sapık mı? <laughs> Bu konu, bu konuda sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Açıkçası yorum kısmına yazarsınız. Şimdi bakalım. Yıldız düşen vadisindeymişiz. Fırtına kesen burnu, fırtına kesen dağları falan falan. İyi, çok güzel. Şimdi bize biraz şeye sok bakalım.
Ooh, did you just feel the element? Seems all you had to do was just touch the... As much as they may want it, people in this world can never get a hold of... It's a bit rude to say that. If we keep heading west from here, we'll eventually... Mondstadt is the city of... So perhaps because there are also lots of...
İşte tanrılar varmış falan falan.
Let's move then. The elements in this world...
Bu oyunun tanrılarla bir alıp veremediği var, onu anlıyorum. Ee, şey gibi Guild Wars'taki e, ejderha gibi burada da bir sürekli o tanrısı, bu tanrısı, şu tanrısı, bir tanrılarla bir sürekli bir kapışma şeyimiz var.
Element becerisi. E tuşuna basılı tutarak yeteneği yükle. Yüklüyorum.
Windblade!
Yani gördüğünüz gibi Black Desert'ın daha çizgi şeylere sahip
These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
tipine, çizgi tipine bağlı. Nasıl konuşacağımı da bilmiyorum.
Oh, Paimon's so jealous.
Çizgi
Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
çizgi film animasyonlarıyla olan B D O diyelim. Abartılı animasyonlar beni her zaman e, kendine soğutmuştur. Şimdi bir Mondstadt'a gidelim bakalım birazcık. E, ne gerek var bu kadar abartılı animasyonlar bilmiyorum ama Japon kültürünün her yerinden zaten bu tip e, uzak doğu şeylerinin her yerinden bir şey fırlar bu şekilde. Oyunda Glide'da da vardı sanırsam ama glide'layamadık. Sıradan sandık. Açalım bakalım.
I'll keep this close.
Bu oyunla ilgili mesela sayabileceğim...
Wow, what is that?
O neydi lan hakikaten?
There's something huge in the sky! It's headed towards the heart of the forest!
Sayabileceğim en büyük artılardan bir tanesi mobilde de olmasına rağmen bir mobil oyun gibi hissettirmemesi.
We must proceed with caution.
Mesela Albion bir mobil oyun gibi hissettiriyor ya. Bu oyun bir mobil oyun gibi hissettirmiyor. Hani bayağı P C oyunu gibi. Evet, cross platformu var ama bir e, P C oyunu olduğunu hissediyorum.
Is this an answer from this world?
Mesela bu oyunla ilgili sayabileceğim en büyük artılardan bir tanesi e, P C konsol cross platform olayını çok iyi yedirmişler. E, kesinlikle bir mobil oyun oynuyor şey hissetmiyorum. Hani Albion gibi mesela. E, Albion'da bu his var. Mobil oyun oynuyormuş gibi hissediyorsunuz. E, ki mobil oyun oynaması kötü bir şey midir? Onda emin değilim ama hani P C'de belki mobil oyun oynamak kötü olarak algılanabilir diye düşünüyorum. Onun dışında M M O'larda nadir gördüğümüz bir yapısı var açıkçası.
Huh? Look at that!
Bayağı hikaye yapısına sizi sokup bir hikaye oynatıyor öncelikle. Al üç tane eşek kes şeklinde ilerlemiyor ve bütün oyun böyle ilerliyordur diye umut etmek istiyorum. Ee, bu konuda bir artı açıkçası Genshin.
Don't be afraid. It's all right now. I'm back.
Mavi gözlü beyaz ejderha var burada da.
Is he talking to a dragon?
Yok, avlama.
Who's there?
Sanırım ilk boss fight'ımızı gerçekleştirecek miyiz? Ya gerçekleştiremedik ustam.
That was close. Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks. Just what was that? Hmm. It definitely has something to do. Yeah. Oh, what's that? There's some kind of shiny red thingy on the...
Okey, skip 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 skip. Bu da şey, B D O'nun kara ruhunun Genshin versiyonu mu?
Let's go take a closer look. Be careful. Paimon doesn't have a good feeling about this.
Bu kızıl dayı bu tanrı şeyinin şeyi değil miydi ya? Bizim tanrıyla V S attığımızda kafamıza fırlattığı şey.
Paimon's never seen a stone like this before, so all Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now. Okay, we've got it. Now let...
Okey. Ana şehre bir gidelim bakalım. Bu oyunda sanırsam uçma falan da vardı. Glider glider gibi şeyler de vardı. Ya, hadi yanlış hatırlamıyorsam. Ama e, şu an henüz göremedim kendisini oyunda.
Hey, you! Stop right there!
Hmm.
May the Anemo God protect you, stranger. I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
Korusun bakalım.
You don't look like citizens of Mondstadt. Explain.
We're not looking for trouble.
That's what all the troublemakers say. Doesn't sound like a loc- And this mascot. What's the deal with it?
Hey! That's even worse than being a mascot!
So to sum it up, you're traveling partners, right?
Yani diyaloglar falan aslında tatlı ama sanırsam ben hayat enerjimi <laughs> kaybetmiş birisi olduğum için <laughs> hiç tatlı gelemiyor bana.
Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently. Best you get inside the city as soon as possible.
Ee, bilmiyorum. Ee, şakalar falan var ama diyaloglarda. Yani bu bir acil durum yiyeceği dediğin zaman gülüyor falan. Yani oyunun tabii Türkçe olması
It's not far from here. I'll escort...
Oh, aren't you out here f-
e, bir artı bizim için.
I am, but not to worry.
Ama tabii bu artı kesinlikle ve kesinlikle eminim ki bir eksiye de dönüşmüş durumdadır.
I can keep you both safe. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
Aynı Albion'da olduğu gibi.
Oh, uh, I'm sorry.
Ee, genel chatten birbirinin her türlü ailevi değerine, ailevi, milli, dini, ırki, cinsi <laughs> değerlerinin hepsine küfür edenler vardır.
I give you my apologies. That sounded so... Do you have something against the... Outrider Amber, reporting for duty. Just say the word if you ever need my help.
Eminim bu konuda. Amber, Amber'i seçmek için iki tuşuna bas. He, bir de bu oyun başka karakterlere geçiş yapıyoruz bir de. Hmm. Karakter arası geçiş. Oyunda bol bol karakter kasma var. Anladım.
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
Bu da birazcık aslında hem iyi hem kötü. Birazcık şey öldürmü öldürüyor gibi.
He got separated from his sister during a really, really long journey.
Kendini o karaktere ait hissetme şeyini.
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
Ama e, tabii tek bir şeye bağlı kalmanın sıkıcılığından da uzaklaştırıyor ama o aradaki şey sanki çok olmamış.
Oh, looking for your family? Huh. Uh... Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
Ee, ne denir ona? Mesela Guild Wars'ta da farklı karakterlere ihtiyaç duyuyoruz ve bu farklı karakterlere geçişler hani bizim hoşumuza gidiyor ya, çabucak
What exactly is it you need to finish doing first?
It's simple.
başka bir karaktere oynama, hani diversity, genişlik.
You'll understand in a bit.
Bu biraz sanki boku çıkmış mı bu genişliğin bilmiyorum. Hani bir anda şimdi ikinci bir karaktere geçtik. Büyük ihtimalle ileride daha fazla karakter de eklenecek. O hani hangisini oynayacağız ya da hepsini bir kasacağız, bizi devasa iğrenç bir şeyin içine mi sokacak grind'ın. Büyük ihtimalle öyle olacak. O da birazcık aslında şey olmuş, hoş olmamış diyebilirim. Ama tek bir şeyi ömrü hayatım boyunca oynamaktan iyidir.
Uh, a hilichurl!
Quick, get it!
Sonuçta illa hepsini kasman gerektiğini zannetmiyorum. Yani illa bir tanesini kasıp onunla da oynayabiliyorsundur. Yani öyle umut etmek istiyorum. Böyle bu okçu dayı. Ne bu? Ha, zayıf nokta. Hmm, zayıf noktaları falan var kombatta. Bu da güzel.
Nişan biraz bana yavan geldi tabi. Ama ha direkt spamlıyoruz. Nişan alma yok aslında.
These monsters have been getting too close to the city recently.
Locklanıyor. Yani.
My task this time is to clear out their camp.
Anladım. Sırtımızda niye böyle bir garip duruyor? Anladım. Ee, Genshin Impact'i yani bir şans vermenizi denerim aslında. Ee, bir şans vermenizi denerim. Bir şans <laughs> vermenizi isterim açıkçası. Ee, çünkü gördüğüm şeyler arasında o kadar çok boktan M M O inceledik ki hani gerçekten bu oyun bir şans hak ediyor bence.
That's more like it.
Ee, gerek combat sistemi olsun, gerek Türkçe oluşu, gerek hani eğlenceli bir oyun olarak duruyor. Dediğim gibi J R P G bana kesinlikle hitap etmediği için Japon uzak doğu oyunları, böyle anime kızlı oyunları bana hitap etmeyen bir oyun türü olduğu için ben burada ka- şu karaktere geri geçmek istiyorum ya. Yani böyle direkt tak tuk geçebiliyorsun. Şey gibi W W E oynar gibi birbirine tag veriyorsun, geçiyorsun. Hani güzel bir sistem. Ee, gerçekten keşke şey olsaymış. E, anime oyunu olmasaymış. Ee, ben kesinlikle oynamak isterdim.
Huh, nothing to it.
Ee, benim Genshin Impact hakkındaki incelemelerim bu kadar.
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves. Thanks for the backup. How'd it feel?
Ha, piyasada çok fazla türemeye başladı. Genshin bunların ilki zannedersem. Hani bir ilk bir adım attı. Bunu gören diğerleri de bunu kopyalamaya başladı.
Now that you mention it, how is it that these creatures don't see...
Ee, ama benim gördüğüm hiçbiri Genshin kadar başarılı olamadılar.
Exactly. It's more... But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more...
Ama inceleyeceğiz.
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries.
Honkai Star Rail diye bir oyun var zannedersem. Ona bir bakacağız falan.
So these annoying creatures have...
Bir, bir şans vermenizi denerim ben.
Exactly. That said, come with me. A responsible knight must...
Ee, isterim. Gene denerim dedim. Bir şans vermenizi isterim bence. Ee, bu oyuna bir şans verilebilir yani. Çünkü e, oyunda kötüleyecek bir şeyler arıyorum. Ama kötüleyecek bir şeyler bulamıyorum. Tamamen e, benim hoşuma gitmeyen şeyler. Bahsettiğim sebeplerden ötürü. Oyunun e, sistemi güzel. E, Türkçe olması da üzerine ekstra cabası. bir milyon tane platformda da olması ekstra güzelliklerden bir tanesi. E, oyunun müdavimleri varsa yorum kısmında yazsınlar. Oyunun negatif şeyleri neler? Hani nesi eksi oyunun? E, nesi kötü? Kötü bir yanı var mı? E, benim gördüğüm kadarıyla e, hani bir tek eksisi anime oyunu olması. Onun dışında eğer bu tür hani anime izlemeyi, şey yapmayı seviyorsanız, ben hayatımda iki tane anime izledim. Biri Death Note, biri Monster. Ki Monster'ın da finali bence bok gibi bitti. Hiç de beğenmemiştim. Hani hayatımda bir tane M M O'yu, şey M M O'yu diyorum, animeyi beğenmiş biri olarak e, çok benim tarzım bir şey değil. Ama oturup sabahtan akşama kadar e, One Piece, Bleach falan izliyorsanız bence bayıla bayıla oynarsınız diye düşünüyorum. E, çünkü hiçbir eksiğini göremedim oyunun. E, benden bu kadar. Bence bir şans verin. Bir deneyin siz de. Severseniz devam edersiniz. Sevmezseniz bırakırsınız. Bir pay to win öğesi falan gibi bir şey de göremiyorum açıkçası oyunda şu an. Ee, hani cash shop'una falan bakayım diyeceğim. Öyle bir şey yok sanırsam. Demek ki oyun gayet on numara beş yıldız yani. De ne diyebilirim ki? Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.